Dünya baş döndürücü bir hızla değişiyor. Bulunduğumuz çağa damgasını vuran unsurları küreselleşmek, teknolojik gelişmeler ve hızla artan rekabet olarak tanımlayabiliriz. Bu unsurlar iş dünyasındaki oyunun kurallarını değiştirirken, işletmeler rekabet ortamında güçlerinin kaynağının kopyalanamaz insan nitelikleri olduğunu fark ediyorlar. Sürdürülebilir bir başarı için maddi olanaklar, pazar payı gibi eksiklikler, ihtiyaç duyulan nitelikli iş gücü eksikliğine kıyasla daha az önem taşımaya başladı. Değişen dünyada şirketlere rekabet avantajı sağlayacak az sayıdaki nitelikli insanı işe alma ve elde tutma çabaları şirket stratejilerinde büyük paya sahip olmaya başladı. Bunun yanında çalışan beklentilerindeki değişim, çalışanların sahip oldukları yetenekleri kullanabilecekleri ve geliştirebilecekleri ortamları sunan şirketleri tercih etmelerine neden oluyor. İnsan kaynakları yaklaşımları bu anlamda bütünsel bir değişim geçirmekte bugünlerde. Artık yüksek potansiyelli çalışanların kazanılması, elde tutulması ve işletmeye değer katacak şekilde performansını ortaya koyması için yeni insan kaynakları uygulamalarına ihtiyaç duyulmaktadır. İnsan kaynakları profesyonelleri bu anlamda kurumlara stratejilerinin kurgulanması sürecindeki her adımda destek olmakta ve bireylerin gelişimi için çalışanlara yön de göstermektedirler. Bir bina her ne kadar mimari kuramlar ve statik hesaplamalara uygun tasarlanmış olursa olsun, bina onu yükselten yapı taşlarının sağlam olduğu kadar sağlam olacaktır. İnsan kaynakları profesyonelleri, kurumların güç ve farklılıklarını belirleyen unsur olan çalışanlarının seçilmesi, işe alınması, geliştirilmesi ve elde tutulmasına odaklanmış en önemli stratejik öğelerdir.